Arkadaşlar Simge ile bir Snapchat'ten konuşuyoruz. Sesi gelmiyor. Ama yine de Simge'nin dediklerini ben size söyleyeceğim. Bana da ya şey arkadaşlar Simge bana çiçek verdi biri dedi, bana da veriyor arkadaşlar, gıcık oldum ona. Kız biri. Simge gizli yer için seni kucağıma alıyorum. Bir dakika dur diyor arkadaşlar. Simge bana veriyor. Sağ ol. Şey Simge bin. Gel gel diyor arkadaşlar. Simge bir ev yapmam lazım. Yok burası değilmiş. Bir kucağıma alayım. Bir hoverboard'u bırak. Heh. Arkadaşlar bu Simge. Ama gerçekten şu an konuşuyoruz arkadaşlar. Yani ben kendi kendime konuşmuyorum. Şey arkadaşlar Simge diyor ki belki geliyordur ses. Ama hiçbir videoda Snapchat'ten konuşurken gelmiyordu. Ama gelebilir. Onda Simge diyor ki arkadaşlar evet belki gelebilir. Tamam. Ay buraya niye geldim ben? Arkadaşlar olmadı, geri geldim. Hayır. Arkadaşlar Simge oh dedi. Tamam. Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Yani değil de şöyle diyelim. Simge şuraya gel. Burada da Simge. Arkadaşlar Simge burada da. Evet burada da var Simge ama ikinci de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da var. Simge ha tamam dedi. Şimdi gel Simge. Arkadaşlar banyoya böyle açılıyor geçit. Simge diyor ki arkadaşlar buradan kaçabiliyoruz da. O yüzden bu evi yapmayın arkadaşlar. Çünkü herkes kaçar evinizden çok kolay bir şekilde. Arkadaşlar biliyorum öyle de oluyor. Arkadaşlar geliyorlar böyle kaçıyorlar evinizden. Çok kolay bir şekilde. Ayrıca bir dakika. Arkadaşlar kaçabiliyorsanız insanlar sizin eve böyle de girebilir korumasız bir şekilde. Simge aa diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir girilmiyor evet arkadaşlar. Gerçekten de şakacı bir ev. <laughs> Çıkamadım diyor arkadaşlar Simge. Tamam.
Arkadaşlar bunlardan birini Simge bulacak. Biri. İyisin iyisin. Şey pek iyi değilim de diyor. Simge o arkadaş. Bu arada arkadaşlar. Bir dakika. Şey kapıyı kapattı da. Arkadaşlar mesela kaykay alınca hoverboard yerine Simge görüyorsun ki boombox var. Boş ver Simge. Şey banla şunu dedi arkadaş. Simge bak boombox var benim. Müzik alın. <laughs> Arkadaşlar nasıl alın dedi de. Bir de kaykayda var. Diğer gizli yere götürürüm. Arkadaşlar şimdi buldum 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 <laughs> diyor. <laughs> Güldü arkadaşlar Simge. Arkadaşlar burası çok önemli. Şimdi ben bunu bulamamıştım ya. Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ev de çok gizemli bir ev. Premiumlardan ikinci ev gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi Simge bir sürprizim var sana kasa için. Arkadaşlar Simge dedi. <laughs> Güldü. Şimdi duh dedi arkadaşlar. Şimdi bay bay demiş Simge kendi kendine. Beni burada bırakacakmış. <gasps> Simge ne yaptım senin şeyini? Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar Simge'nin kasası yemek kasası oldu. Gel gel Simge. <laughs> Arkadaşlar yemek havuzu. Böyle yiyelim. Nom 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 nom. Ay Simge benim yatağım burası olsun. Arkadaşlar Simge beni burada bırakmış.
Açtım zaten. Bir dakika. Arkadaşlar havuzda bir gizli yer. Önce şuraya atlıyorsunuz. Sonra böyle arkadaşlar. Simge giremedim ben diyor arkadaşlar. Aa, Simge. Ay Allah'ım. Arkadaşlar aha girdim. Gördüğünüz gibi dümdüz gidiyorsunuz. Herkesin bildiği bir gizli yer arkadaşlar. Herkesin bildiği bir gizli yer. Şaşıracaksınız oraya nasıl gidiyor diye. Ama kasaya gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes biliyordur bunu. Böyle kasadan yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar yani demek istediğimiz şu an nereye de gidiliyordu? Bu arada arkadaşlar burada bir gizli yer var. Şuraya basıyorsun şu lambaya. Simge diyor ki arkadaşlar orayı herkes biliyor canım diyor. Ay. Ay. Arkadaşlar Simge silahı var elinde. Hayır. <laughs> 1 milyon var diyor Simge arkadaşlar. Oh oh oh. Oh. Tamam arkadaşlar devam edelim. <laughs> Simge gülüyor tabii. Bak, Simge başka neresi var diyor. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurayı biliyorsunuzdur. Benim ilk videolarımdan. Hatta bu 2000 hatta 1900'lerde çıkmış. O zaman Roblox yoktu. Arkadaşlar burayı biliyorsundur ama bir gizli yer var orada. Ay gizli yer dediğim yani bir şey var. Ney var diyor arkadaşlar. Simge göstereceğim Simge. Ay Allah'ım sabır. Tamam. Arkadaşlar tamamca aynı dedi Simge. Aha tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Gel Simge. Neredesin diyor arkadaşlar Simge. Ha Simge buldum istediğim yer. Şuraya gel. Arkadaşlar buraya basınca böyle bir ateş çıkıyor.
İşte öyle oluyor. Bir dakika. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel Simge. Bir şeye güldük de Simge'yle. Arkadaşlar, Simge'nin kuzeni girmiş benden. Benden de gözüküyor bir tane ama. <laughs> Demek ki çıkıp tekrar girmek. Arkadaşlar, şurayı da biliyorsunuz ilk seride. Buradan da bir gizli yer 2 var. Simge gelin. Şuraya basınca bir ses çıkıyor arkadaşlar. Ya ama şu an Simge'yle konuştuğum için olmuyor. Birazdan size göstereceğim. Cez bunu. Simge'ye şuraya basınca bir ses çıkıyor. Tıt diye böyle korkunç bir ses arkadaşlar. Şöyle kalemle işaretleyeceğim. Simge, sen de biliyorsundur. Hayır hayır, yani şu kağıtta ses çıktığını. Yani bu kağıtta. Bilmem de şey Simge, bu kağıda basınca ses çıkıyor. Ne yazıyor burada dedi de arkadaşlar, Simge kucak. Ha, bir dakika, kendimi küçültmem lazım bunun için. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Simge, sen de küçül. Tamam. Burada bir şey var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Elimizde bir ateş çıkarabiliyoruz. Simge, sen de gelir misin? Hı. Arkadaşlar, Simge geldi. Düşe düşe geldi. Hoverboard kullanıyorum arkadaşlar. Çok havalı bu. Bu ateş çok havalı. Evet. Bir eve ışınlanalım. Arkadaşlar, insanlar tanımıyor burada. Bir eve ışınlanalım. Bir ortam noktaya gidelim. Herkes şaşırsın arkadaşlar. Bilmem diye. Ama tamam. Aa, kuantum ben de arkadaşlar, bu ne? Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, vallahi gidemeyeceğiz mi buradan ya arkadaşlar? Reset diyelim Simge. Doğru, ateş gider. Arkadaşlar, Simge ateş gider dedi o zaman. Bu arada benim saçıma sahip olan biri var. <laughs> Ya arkadaşlar, bu ateşi nasıl tutabiliriz?
Hı. Simge'nin kuzeniymiş arkadaşlar. Aa, bu arada Simge üste bakınca havuz gözüküyor bende. Arkadaşlar, biz kendimizi Simge'ye resetliyoruz. O teşkil çekelim. Hı. Arkadaşlar, 12 dakika. Bir dakika ya. Daha demin 10 dakikayken şimdi nasıl 12 dakika oldu? Neyse arkadaşlar, o zaman bay bay herkese. Görüşürüz.